Olay e, dün akşam teravih sonrası arkadaşlarımız caminin bahçesine çay içmeye indiklerinde e, bir köpek saldırısına uğruyorlar. Bu köpek saldırısı seslerini duyup dışarı çıkıyoruz müdahale etmek amacıyla. Müdahalemiz yetersiz kalıyor. İki arkadaşımız yaralanıyor. Ondan sonra işte bir abimiz geliyor bu esnada köpeğe bir müdahalede bulunuyor. İşte arka iki bacağından kaldırıp sirkeliyor hayvanı. Hocamız belindeki kemeri çıkartıp köpeğin boynuna doluyor. O esnada bir abimiz köpeğin boynundan kemerle tutarken biri de ayaklarına tutuyor. Biz de iki yaralı arkadaşı diğer bir araba ve kendi aracımla hastaneye götürüyoruz. Ondan sonra belediye ekipleri gelip köpeği hani e, uyuşturup uyutuyorlar. Daha sonrasında hani bizim pek bir bilgimiz yok burada olanlardan dolayı. Geri geldiğimizde gece saat iki, iki buçuk sularında tekrar hastaneye gidiyoruz arkadaşları ziyarete. Arkadaşların durumu iyi olduğunu öğreniyoruz ve bugün sabah da taburcu edildiklerini öğreniyoruz. Şu anda iyiler çok şükür. Evlerinde yatıyorlar, istirahat ediyorlar. Başıboş köpekleri toplamalarını rica ediyoruz. Yani pitbull cinsi köpekler çok tehlikeli hayvanlar. Bizim de çoluğumuz çocuğumuz var, bizim de hayatımız var. Risk, risk yani çok büyük bir risk. Bu kiremitler köpeğe atıldı. Hani bırakması adına. Ama köpek bunlara rağmen bırakmadı. Bir abimiz ayaklarını tutup öteki abimiz de boynundaki kemerle buraya getirip köpeği bağladılar. Sonra polis ekipleri ve işte belediye ekiplerinin gelip köpeği teslim almasını bekledik. Tam bu bölgede. Diğer arkadaşımız da şu benmarinin üstündeydi arkadaş. Zaten burada köpeğin ayak izleri falan her şey var. Şu an burada diğer arkadaşımız da darbeyi alan. Buralar falan hep çocuk dolu yani. Buraya çıkamıyor hayvan. Şurası çocuk dolu. Karşıki yeşillik. Yani şu çaydanlık bile fırlatıldı akşam. Bu çaydanlığı bile fırlattı arkadaşlarım.
Bunlar hep köpek.
Köpekler yok. Şu kiremit parçaları atıldı. Her yer kiremit. Oralarda var bakın. Büyük bir kaya atıldı. Şurada yerde taş var. Taş atıldı.
Tepeden atıldı, buradan atıldı. Hani hayvana müdahale edebilmek için.